Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Aziz cemaatimiz, cümleten hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Geceniz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Malumunuz yaz mevsimi geldiği için sohbetlerimizi efendim akşam yatsı arasına aldık ki yatsıdan sonra geç olup da istirahatimize bir halel gelmesin diye. İnşallah yaz boyu böyle devam edeceğiz. Sonra yine eski usule döneriz Allah nasip ederse. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hadis-i şeriflerini okuyoruz. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bizlere neler buyurmuş? Hem dünyamızı hem ahiretimize ışık tutacak mübarek sözlerini okuyoruz. Okuduğumuz kitapta Levâmiu'l-Ukûl isminde e, Râmuzu'l-Ehâdîs'in bizzat yine müellif tarafından yazılmış şerhidir. E, onun, ondan okuyoruz inşallah. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakalım ne buyurmuş? Ehabbukum ilallahi ehasinukum ahlakan. Bu belki bir tekrar olmuş olacak ama çok önemli, çok önemli bir hadis-i şerif. Yani içtimai hayata, toplumsal hayatta ne kadar problem yaşanıyorsa bu ilacı. Ehabbekum ilallahi ehasinukum ahlakan. Allah'a en sevgili olanınız ahlak bakımından en güzel olanınızdır. Yani ibadetlerin bile tamamının hedeflediği şey bu. Ne diyor? Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akîmis salâh. Ey Resulüm, e, kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı kıl. İnne salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Hiç şüphe yok ki namaz insanı kötülüklerden ve ahlaksızlıklardan alıkoyar. Yani bize kaçınımsız bir farz olarak görev edinilmiş olan namazın bile ulaşmak istediği hedef kötülüklerden ve ahlaksızlıklardan uzaklaşmış olgun bir Müslüman. Hedef bu. O nedenle Müslümanın en Allah katında da hatta kul katında da en kıymetlisi bu.
İslamiyet'in bugün belli sahalarda işte İslamofobik hareketlerin yayılmasına müsait hale getiren şey de Müslümanların ahlakı öncelememesi. Belki sadece şekilsel ibadetlerde ya da bir takım bakıldığında gözüken şekilsel özelliklerde kalması. Çok işte bakıldığında tam iyi bir Müslüman olduğu anlaşılacak bir kıyafet, güzel bir sakal, işte ne bileyim yani e, sadece Yunus Emre'mizin dediği gibi dervişliğin, dervişliğin tac ile hırkada kalması gibi sadece şekilsel özelliklerde kalmış bir Müslüman insanların dikkatini çeker ve insanlar gözlemlemeye başlar. Bu adam e, konuşurken nasıl konuşuyor? Kaba mı konuşuyor? Nazik mi konuşuyor? Ticaret hayatında insanlara karşı toleranslı mı? Doğru mu söylüyor? E, efendim bir malı almak için kötülüyor mu? Satarken övüyor mu? İşte bunlara bakar. Bunun dışında ailesine nasıl davranıyor? Kaba mı davranıyor? Nazik mi davranıyor? Çoluğuna çocuğuna nasıl davranıyor? İnsanlar hep buna bakarak insanlara not verirler. Yani şu şekilde hangimiz ticaret yaparız mesela? İşte adam ya işte biraz üçkağıtçı ama vallahi beş vakit namazını da güzel kılıyor adam. Böyle adamla iş yapar mıyız? Yani eğer tek ilk bizim e, kriterimiz ibadet olsaydı sadece ibadete bakardık. Adam maşallah oruçları sektirmiyor. İşte e, Ramazan'da güzel bir şekilde orucunu tutuyor. E, hacca da gitmiş gelmiş. Bakıyoruz beş vakit namazını da kılıyor. Elinden de tesbihi bırakmıyor. Ama birazcık üçkağıtçı deseler ticaret yapar mıyız? Böyle bir adamın komşumuz olmasını ister miyiz? Böyle bir adam bizim işte eksenimiz içerisinde olmasını ister miyiz? İstemeyiz. Çünkü hepimiz ahlakı önceliyoruz bir kere. Hayatımızda isteriz ki etrafımızda ahlaklı insan olsun. Allah da böyle istiyor işte. İbadetlerin tamamı buna ulaşmak içindir. Ahlaklı, olgun Müslümanı inşa etmek içindir. Ama yine parantez içinde şunu söyleyelim. Sanıyorum geçen sohbette buna benzer bir şey konuşmuştuk. Bu bizi ibadetlerden muaf kılmaz. Yani bir kimse ben olacağım yere vardım. Ben gayet de ahlaklıyım. Yalanım yok. İşte içkim, kumarım, zinam bir şeyim yok. Ticarette de iyiyim. Dolayısıyla ibadetlerden artık muafım diyemez. İbadetler kaçınımsız olarak görev ama bilelim ki bu kaçınımsız olarak bize asla kaçamayacağımız, asla e, tolerans e, gösterilmeyecek, opsiyonel olmayan bu ibadetlerin de ulaşmak istediği şey ahlaklı bir Müslümandır. Devam edelim.
El muvattiûne eknâfen ellezîne ye'lefûne ve yu'lefûne. Efendim, e, ahlakça en güzel olanınız da ahlakın da bir tarifini yapıyor. Bence ahlakın tariflerinden bir tarif yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mütevazı olan, ülfet eden ve ülfet edilen kimsedir. Yani ben bu adama gidersem beni azarlar mı, yüzüme bakmaz mı, bakar mı, beni adam yerine koyar mı diye düşünmeyeceğiniz, teklifsiz gidebileceğiniz. Efendim yine mütevazı. Bakın o çok önemli bir şey. Hiçbirimiz artist, öyle havalı kimseyi sevmeyiz. Yaratılış itibariyle böyle. E biz böyle olursak bizi severler mi? Sevmezler tabii ki. Yani mütevazılık şu demektir ama aziz dostlar, bunun da bir tanımını yapmak lazım. Mütevazı demek yerlerde sürünen, işte herkese boynunu eğen, iki büklüm gezen adam değildir. Bu mütevazılık değil. Mütevazılığın tanımı kendisindeki, kendisinin dışındaki insanları kendinden alçak görmeyen, kendini de diğer insanlardan bir insan olarak gören kişidir. Mütevazılığın tanımını bazen yanlış yapıyoruz. Aman efendim ben fakir, aman efendim ben alçak, ben günahkar. Bu da değil. Zaten günahsız insan yok. Herkes biliyor günahkar olduğumuzu zaten. Bu değil. Herkes gibi kendimizi herkesten bir insan bilmek. Kendimizi bir başkasından üstün görecek bir meziyetimiz olmadığını bilmek. Hepimiz en büyük evliya olmaya da namzetiz. En alçak Allah muhafaza kafir olmaya da namzetiz. Her birimizde bu potansiyel var. Şeytan kandırabilir, ayağımızı kaydırmama garanti, kaydıramayacağımız, kaydırmayacağımız garantimiz yok. Her birimiz hataya düşecek kadar tehlike içerisindeyiz. Ve yine her birimiz Allah'ın kendisine velayet verecek, evliyalık verecek e, kullarından olmaya da namzetiz. Bu potansiyelimiz de var. O nedenle birimizin diğerimizden farkı yok. Bugün bizim kendimizden alçak gördüğümüz, bir kıymeti harbiye vermediğimiz insan yarın parmağımızı ısıttıracak derecede yüksek yerlere gelebilir. Hem madden hem manen. O nedenle mütevazılık bu demek işte. Kendini diğer insanlar gibi bir insan bilmektir. Kendini üstün görmemek demektir. Yoksa kendini insanlara gülünç düşürecek derecede e, böyle tuhaf hareketlerle mütevazılık taslayan insan demek değildir. Evet, neymiş ahlakça en güzel olanınız da el muvattiûne eknâfen ellezîne ye'lefûne ve yu'lefûne ve inne ebgadakum ilallahi. Ve yine Allah'a en sevimsiz olanınız, Allah'ın en sevmediği kimseler el muşâûne bin nemîme. İnsanlar arasında laf getirip götüren kimselerdir.
Yani Ahmet Efendi var ya, bu Mehmet Efendi senin hakkında ne diyor? Bak benden duymuş olma. Ama senin hakkında böyle böyle bir şey söyledi, haberin olsun. Sonra efendim öbürküne gidip bak Mehmet Efendi, Ahmet Efendi senin hakkında öyle bir şey söyledi ki yani hiç sorma, öyle ağız alınacak şeyler değil, ben sana söyleyemem ama benden duymuş olma. Aradan sıyrılır, bu iki tane insan birbirine düşer. Normalde birbiri hakkında birbiriyle bir kavgası, gürültüsü olmayan iki insanı küstürecek derecede birbirine laf getirip getiren kimse. Gıybetlere vesile olan kimse, işte nemmam deniyor böyle kimselere. Bu kimse efendim Allah'ın sevmediği, hatta başka hadislerde lanetlediği olarak e, anlatılan bir şeydir. Yani birisinin yanında aziz dostlar, üçüncü bir şahıstan bahsederken çok dikkatli olmamız lazım. Bu gıybete mi giriyor? Söz taşımaya mı giriyor? Hepsinin tehlikesini içeriyor bu. En e, sessiz sedasız işlenen günahlardan biridir gıybet. Ve biz bu gıybetleri çoğunlukla iyi niyetlerle başlayarak devam ederiz. İki kişi yan yana gelir der ki ya işte filancayı biliyor musun? İyi insan ama ondan sonra gelen kısmı gıybet. Bakın iyi niyetlerle başladı. Şeytan çok allı pullu gösterdi, sevdirdi, zararsız gösterdi ve biz o gıybet günahına sessiz sedasız düştük. Bu sarhoş da etmez adamı. İşte e, işlendiğinin farkına varacak bir alamet de bırakmaz insanda. Bu nedenle insan ne farkına varır? E, amel defterine yazılır. Ta ki ahirette hiç beklemediği bir hesapla karşılaşır. Gıybet ondan dolayı çok tehlikeli. O nedenle iki kişi yan yana geldiğimizde, iki ve üstü, birisi hakkında konuşuyor iken çok dikkat etmemiz lazım. Bu laf getirip götürmeye mi giriyor? Bir başkasının lafını ona mı götürüyoruz? Yahut o yanımızdakiyle bir başkasının gıybetini mi yapıyoruz? Bunun çok iyi otokontrolünü yapmamız lazım. Bak Allah bunu sevmiyormuş. Başka? El mültemisune lehumul asarat. Yani efendim bir bir bazı insanların kötü e, kusurlarını arayan kimse. Yani mesela olur ya, birisi birine misafirliğe gider, bakar sağa sola, beğenilmeyecek, onun moralini bozacak e, bir söz söylemeye vesile arar. Ya işte şuranda şöyleymiş, buranda böyleymiş diye kusur arar. Ona söylemese de başkasına söyler. Ya bir adamın evine bir gittim, oo, işte raflar toz içinde, eşyalar eski, işte bir gittim bir çay verdiler bulaşık suyu gibi. Bu nedir? İşte eksik aramaktır. Yani ne yapalım? O da kabiliyeti o kadar olabilir. O işte kötüdür de başka işte iyidir yani kişi. O nedenle kusur arayanlar da bak Allah'ın sevmediği insanlarmış. İyi görmek lazım. Yani bakın benim çok hoşuma gidiyor. Ee, Sanıyorum herhalde Bediüzzaman Hazretleri'nin sözüydü. Diyor ya, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından zevk alır. Yani kötülükleri düşünenin içerisinde böyle görünmeyen örümcekler ağ yapar. İnsanın içi kapkaranlık, köhne bir hale gelir. Durmadan kötülük düşünen bir insanın. Ama iyilik düşünürsen sen zevk alırsın hayattan. Senin kârına, benim kârıma. Yani güzel düşünen, hani bugün e, seküler çevreler bunu enerji olarak ifade ediyorlar. İşte iyi çağır, güzel laf söyle, işte evrene şöyle yap, böyle yap, biliyorsun. Bu bunun seküler tanımı ama boş değil inanın. Yani bu Müslümanlıkta zaten var. Güzel göreceksin, güzel düşüneceksin, mutlu olacaksın. Bu kadar. Yani inanın, deneyin. Ben çok denedim. Sabah geçin aynanın karşısına. Ben bugün ne kadar da iyiyim deyin. Vallahi ruh haliniz bir anda değişiyor. Bugün ne kadar da güzel bir gün. Kim bilir bugün ne güzellikler olacak. Deyin. Vallahi denemesi bedava. İnanın çok fark ediyor. Güzel söz. Çünkü Efendimiz, yanlış hatırlamıyorsam hadis olmalı ama siz yine çok kesin kabul etmeyin çünkü emin değilim. Ee, İnne minel beyani lesihran diye bir söz var. Belki Arap atasözü de olabilir. Sözde sihir vardır denir. İnsanın ağzından çıkan söz gerçekten e, o ne yapıyor bilmiyorum ama insanı etki ediyor. Birisine iltifat ediyorsun, adamın yüzünün şekli değişiyor. Hakaret ediyorsun, bir anda bütün çiçekleri soluyor. Yani sözün çok büyük tesiri var. Kendimize de öyle. Kendi kendimize diyelim, ben bugün çok iyiyim. Sağlığım çok iyi elhamdülillah. Şuram ağrıyor aman bugün acaba şöyle mi olacak? Acaba yediğim yine dokunacak mı? Derseniz dokunuyor. Denemesi bedava. Vallahi ben çok denedim ben. Ya ben şunu yiyeceğim acaba dokunur mu diyorsam dokunuyor. Bu Allah'ın izniyle dokunmayacak derseniz de dokunmuyor. Tabii hiç bak bilimsel bir yanı yok, sakın bak hoca şöyle bir şey dedi demeyin ama yani oluyor yani. İnanın insanın sözünün kendisine de etkisi var, başkasına da etkisi var. İnsanın nazarının kendisine de etkisi var, başkasına da etkisi var. İnsan bazen kendine nazar değirir. Yani şunu amma iyi yaptım dediği zaman maşallah da demezse ondan sonra yapamıyor. Öyle oluyor. Neyse devam edelim. Son şeyi. Başka el muferrikune beynel ihvan. İki kardeşin ister dinde kardeş, ister e, kanda kardeş. İki kardeşin arasını da ayıran kimse de Allah'ın sevmediği kullardandır diyor. Hani en sevdiği kimseler ahlaken güzel olanlar ve ahlaklı güzel, güzeller kimlermiş? Mütevazı, kendisiyle rahat iletişime geçilen, hem geçinilebilir hem de kendisinin çok rahat geçindiği insanlar. Allah'ın sevmediği, en buğz ettiği insanlar da işte insanlar arasında laf getirip götüren, efendim insanların kusurunu arayan ve iki kardeşin arasını açan.
Bunlar hedefi ne olursa olsun, sebebi ne olursa olsun, bazen maddi mevzulardan dolayı bu çok yaşanıyor. İki kardeşin arasını açan da Allah'ın en çok buğz ettiği, Allah'ın sevmediği insanlar grubundaymış. Bu insanlar da Allah muhafaza cehenneme namzettir zaten. Yani bütün dünya hayatı boşa gider insanın. Bunlar çok büyük günahlar. İnsanlarla ilgili olan, insanın kendi şahsından çıkıp da başkalarını etkile, etkileyen günahlar büyük günahlardır. Bakın hep listesine bakın, öyledir. Devam edelim. Ehabballahu abden, Allah öyle bir kulu sever ki o kul neymiş? Semhan izâ bâ'a. Bir şeyi efendim satın alırken, alışveriş yaparken müsamahalı davranır, anlayışlı davranır. Yani satıcının burnundan getirmez. Başka ve semhan izeştera. Bir şeyi de satıyorken de bir kimsenin burnundan getirmez. İzâ qadâ ve semhan izâ qadâ. Birisine efendim e, borç verirken borç verirken müsamahalı davranır. Ve semhan izâ iktadâ. Başkasından borcunu da geri alırken, ondan borcunun tahsilatını yaparken de müsamahalı davranır. İlk, ilk hadisimizde ne kadar e, bağlantılı bir hadis-i şerif. Yani kendisiyle rahat bir şekilde iletişime geçilen, geçimli, geçimli, anlayışlı bir insan modeli isteniyor yine bu hadiste de. Bir kimse alışveriş yaparken, bir şey alırken ya da satarken, alırken işte adama aman bu adam bir şekilde alsın da dükkandan çıksın dedirtmeyeceğiz. Bazen bunu bazı kardeşlerimiz meziyet gibi anlatıyor. Bastırdım bastırdım sonunda ucuz aldım diyor bazen. Demek ki bu iyi bir şey değilmiş yani. Başka yine bir kimse birisine bir şey satarken e, alıcı kimseyi, müşteriyi kendini kötü hissettirecek derecede müsamahasız, itici. Mesela ne, ne diyoruz bazen bir dükkana gittik adam yüzümüze bakmadı diyoruz mesela. Böyle istemiyor işte demek ki Peygamber Efendimiz. Başka borç verirken imkan varsa, yoksa cepte ne vereceksin ama varsa veriyorken adamı ezerek değil, kişiyi ezerek değil, e, müsamahalı bir şekilde bir ilerleyen bir zamanda bizim de o duruma düşme ihtimalimizi düşünerek vereceğiz. İsterken de en güzel bir biçimde, müsamahalı bir şekilde tatlı tatlı isteyeceğiz diye anlaşılıyor bu hadis-i şerifte. Evet, geçelim üç, üçüncü hadis-i şerife.
<clears throat> Ehibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsik. Çok meşhur bir hadisin farklı bir versiyonu. Diyor ki Ehabbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsik. İnsanlar içinde sev neyi? Mâ tuhibbu li nefsik. Kendin için sevdiğini insanlar için de sev. Yani hani var ya, kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemeyen kamil mümin olamaz hadisinin başka bir versiyonu bu. Bunun eğitici bir e, söyleyiş tarzı. Kendin için bir şey seviyorsan onu başkaları için de sev. Çünkü benim canım neyden yanıyorsa kardeşimin de canı ondan yanar. Ben neyden mutluluk duyuyorsam kardeşim de ondan mutluluk duyar. Yani şimdi içimizde rahat bir ev sevmeyen var mı? Güzel bir yemek sevmeyen var mı? Cebimiz para da olsun isteyen, istemeyen var mı? Ailesiyle iyi geçineceği şöyle güzel bir aile hayatı olsun istemeyen var mı? Güzel bir vasıtası olsun istemeyen var mı? Herkes aynı şeyi istiyor. Bakın hiçbirimizde bu sekmez. Herkes aynı. E öyleyse bir başkasının bu nimete erişmesinin bana ne zararı var? Yani filancaya bu nimet ulaşmış adam mutluluk içerisinde yaşıyorsa niye haset edeyim? Yani kendim için mutlu oluyorsam henüz bana gelmediyse onun için mutlu olabilmeliyim. Bakın ashab-ı kiramdan bir zata Efendimiz bir iltifatta bulunuyor. Ne ismi aklımda değil maalesef. Ee, soruyorlar. Diyorlar ki ya Allah Resulü sana bu güzel iltifatları neden yaptı diye. Diyor ki ben çok uzun zaman oldu bunu okuyalım ama inşallah düzgün cümle olarak kurabilirim. Ben bir başkasının eline bir nimet ulaştığında sevinirim. Hiç gitmediğim bir diyara yağmur yağsa mutlu olurum diyor. Bakın ne kadar güzel bir şey. Oraya yağan yağmurun bana faydası yok ama mutlu oluyorum. Neden? Oranın halkı mutlu oluyor. Oranın halkına bereket gidiyor. Benim belki e, hasretini çektiğim bir mal, mülk bana ulaşmadı ama bir kardeşime ulaştı. Elhamdülillah. O mutlu oluyor. Yani ona o malın ulaşmasının bana zararı yok ki. Neden haset edeyim yani? Haset bir hastalık. Bu hastalığa tutulmayan insan tutulmaz. Ama tutulan insanın hayatı zindan olur. Bunu biraz böyle e, antrenman yapmamız lazım kardeşler. İnsanın çünkü mayasında kıskançlık var. Ama bakın bu demek ki istenmiyor bizden. Kamil bir mümin olmak için bir başkası için de bir başkasına ulaşan bir nimet için kendimize gelmiş gibi seviniyor olmamız lazımmış. Bu hadisten öyle anlıyoruz. O nedenle aziz kardeşlerim, efendim bir başka kardeşimize bir mutluluk, bir nimet ulaştığı zaman biz de mutlu olalım ona yani. Evet, bu hadisle bitirelim. Çünkü zikir de yapacağız. Efendim şeye e, geç kalmayalım. Gerçi bayağı zaman varmış yatsıya. Evet. Efendimiz buyuruyor ki bizlere, çok meşhur olmayan bir hadis. Ben de ilk kez okudum bunu.
Ehibbullâhe lima yagzûkum bihi min ni'metihi. Allah'ın size nimetler vererek sizi beslediği için Allah'ı sevin. Başka? Ve ahibbuni li hubbillah. Allah beni sevdiği için de siz de beni sevin. Efendimiz kendisinin sevilmesini istiyor. Başka? Ve ahibbu ehle beyti bi hubbi. Ve ben de ehli beytimi seviyor olduğum için ehli beytimi de sevin. Yani çok meşhur olmayan bir hadis-i şerif ama önemli bir şey. Yani sevginin dinimizde çok önemli bir yeri var aziz kardeşlerim. Yani insan Allah'ı daima kalbinde bir numaraya koyacak. Allah'ı Allah'tan daha çok sevdiği bir şey olmaması gerekiyor kişinin dinimize göre. Dindar, iyi bir Müslüman olmak için bu gerekiyor. Öncelikle Allah'ı çok sevecek kişi. Çünkü yani bakın Allah'ın bir bir ayet-i kerimesi var Kur'an-ı Kerim'deki. Meşhur bir ayet. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size olan nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Gerçekten oturup saymaya kalkın, sayılmıyor. Sayılmıyor inanın. Yani en basit nimetleri düşünün. Bugün ayakta yürüyebiliyor olmak, bir şeyi kokladığımızda kokusunu duyabiliyor, duyabiliyor olmak, baktığımızda görebiliyor olmak. Birisi bir sohbette dinlemiştim, çok hoşuma gitti. Göz kapağımız günde kaç yüz kere açılıp kapanıyor. Neden fark etmiyoruz? Çünkü o kadar güzel bir mekanizma var ki yağlanmış, daima da o mekanizma yağlanıyor, açılıp kapanıyor. Gözümüze ne zaman ki bir toz tanesi kaçtı mıydı aman iyin diyoruz. Eyvah diyoruz, gözümüz acımaya başladı diyoruz. Biz onun e, ömrümüz boyunca hiç problemsiz çalışan bir nimet olduğunu fark etmiyoruz. Keza kalbimiz, ben bunu kim bilir kaç sohbette söyledim, yine sıkıyorsam canınızı kusura bakmayın. Ama şu kalp öyle bir şey ki, öyle bir nimet ki Allah muhteşem bir teknolojiyle yaratmış kalbimizi. Biliyorsunuz özellikle gençler var bakın, e, tahsil hayatında bu bilgiler tazedir. Kas çeşitleri var biliyorsunuz. Kalp kası diye özel bir kas var. Şu kas var, bu kas var, bir de kalp kası var. Kalp kası bir başka bir şey. Kalp öyle bir şey ki Allah onu bizim irademize bırakmamış. Bize deseydi ki ey işte Ahmet Efendi, kalbini sen çalıştıracaksın. Kalbini sıktığın zaman kan pompalayacak, bıraktığında kanı geri çekecek. İşte sistem onu temizleyecek filan. Uyuduğumuzda kim yapacak bunu? Yani işimiz varken bir şeye daldığımızda ihmal etsek ne olacak?
Ya kalbimiz yorulan bir kas olsaydı, mesela şimdi biraz spor yapıyorsun, haşatın çıkıyor. Kalbimiz deseydi ki bize, ben yirmi yıl çalıştım arkadaş, bak bana bir şöyle bir iki yıl müsaade et, bir kendime geleyim, sonra devam ederiz deseydi ne yapardık? Kalp öyle bir şey değil. Adam yüz on sene yaşıyor, yüz on yıl durmadan çalışıyor. Dursa öleceksin zaten. Acayip bir makine. Çok yüksek bir teknoloji, inanın. Kendi elektriğini kendisi üretiyor. Kendi ürettiği elektriği tekrar kendine vererek kasılmasını ve kendini bırakmasını sağlıyor. Ya bir dakika durduğu zaman şu oluyor, beş altı dakika durdu mu geri dönüşümsüz organ yetmezliği yaşıyorsunuz. Öyle bir şey kalp. Yani Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremeyeceğimiz bu Allah'ı seveceğiz. Allah Resulü onu söylüyor. Yani ne diyor? Ahibbu lillahi lima yagzukum bihi min ni'meti. Size nimetlerini vermesi, sizi yedirmesi, içirmesi dolayısıyla Allah'ı sevin. Çünkü Allah kalpte bir numara olacak. Başka? Ve ahibbunu ve ahibbuni li hubbillah. Allah da beni seviyor olduğu için beni de sevin. Zaten Allah Resulü'nü sevmese kişi örnek alamaz. Sevmek zorundayız. Yani Allah Resulü'nün de kalbimizde buna, buna dair bir problem varsa buna özel çalışmak gerekir kardeşlerim. Yani Allah'ın ve iki numaradaki Allah'ın Resulü'nün sevgisi konusunda bir problem yaşıyorsak bununla ilgili özel bir çalışma içerisine girmemiz lazım. Bunu, bu sırayı hiç bozmamamız lazım. Yani üçü dördü falan neyse de bir ve iki hiç e, değişmemesi gereken bir sıra. Allah Resulüne karşı gereken sevgiyi duyamıyorsak Umre'ye mi gideceğiz? Medine'de ziyaret mi edeceğiz? Hayatını mı okuyacağız? Hadislerini mi okuyacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Kampa mı gireceğiz? Ama bu, bu sıra çok önemli. Eğer kişinin kalbinde Allah bir, Resulü iki numara değilse bir problem var demektir. Ondan sonrası iyi gitmiyor demektir. Gitmeyecek demektir aziz dostlar. Başka? Ve ahibbu ehle beyti bi hubbi. Ben seviyorum diye de ehli beytimi de sevin. Ehli beyt nedir aziz dostlar? Çok Türkçe bir kelime. Ehli çok kullanıyoruz. İşte bizim ev ehli diyoruz mesela, değil mi? Be- beyt ev demektir. Ehil o evin e, içerisindeki şahıslar demektir. Yani Allah Resulü'nün evlatları, eşleri, anası, babası, işte neyse, anası babası ev, sayılmıyor gerçi ama e, onun torunları vesaire. Yani Hazreti Fatıma, işte evlatları, diğer erkek evlatları, hep diğerleri maalesef Efendimizin sağlığında vefat ediyor. Erkek evlatları, kız evlatları, e, hanımları, torunları, bunların hepsini de sevin diyor Allah Resulü. Onları da sevmek için eğer gönlümüzde bir problem varsa bu problemi çözmemiz lazım diye anlıyoruz bu hadis-i şeriften de e, aziz dostlar.
Evet, bugünkü e, sohbetimizi de burada bitirelim isterseniz. Tesbihatımızı yaptıktan sonra da inşallah ki namaza da, vaktimiz daralmış olmasın. İnşallah hep beraber tesbihatımızı yapalım. Rabbimiz bizlere bu güzel sözleri öğrendiğimiz gibi hayatımızda da tatbik etmeyi nasip eylesin. Bunları bize kolay eylesin. Kolaylıkla, neşeyle, tatlı tatlı yapmayı bizlere nasip eylesin. İnşallah cennet ile cemal ile müşerref eylesin. Şefaatine de sevgili Peygamberimizin bizleri nail eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Buyurunuz beraberce tesbihatımızı yapalım.